Galatasaray, Salı günkü Liverpool maçı ile başlayacak fikstürde ligde ve Avrupa'da zorlu sınavlar verecek. İşte Sarı Kırmızılıların önündeki yol: otuz Eylül iki bin yirmi beş, Galatasaray Liverpool dört Ekim iki bin yirmi beş, Galatasaray Beşiktaş on sekiz on nokta iki sıfır iki beş, Başakşehir Galatasaray yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş, Galatasaray Bodo Glimt yirmi altı Ekim iki bin yirmi beş, Galatasaray Göztepe sıfır bir. on bir nokta iki sıfır iki beş, Galatasaray Trabzonspor beş Kasım iki bin yirmi beş, Ajax Galatasaray, iyi sinyal vermedi. Cim-Bom, ligde son olarak Alanyaspor'u bir ila sıfır mağlup ederken sergilenen futbol beğenilmemişti. Sarı Kırmızılılar, Süper Lig'in ilk yedi haftasında kayıp yapmadı. Ancak Şampiyonlar Ligi'ndeki beş ila bir Lig Eintracht Frankfurt yenilgisi hala akıllarda. Bu sebeple Liverpool mücadelesinin önemi bir başka olacak. Rakiplere mesaj, Galatasaray'ın şampiyonluk yolundaki rakiplerinden Beşiktaş'a karşı oynayacağı maçta çok kritik. Sarı Kırmızılılar, elde edilecek galibiyetle hem Kartal'a hem de diğer rakiplerine mesaj vermek istiyor. Fikstürdeki Başakşehir, Göztepe ve Trabzonspor mücadeleleri de heyecanlı geçecek. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo ve Ajax sınavları ise Avrupa'daki yol haritasını belirleyecek.